Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Türk Edebiyatı'nın en unutulmaz eserlerinden, en önemli eserlerinden, öncü eserlerinden birisi olan Kuyucaklı Yusuf'u, Sabahattin Ali'nin büyük eseri Kuyucaklı Yusuf'u sizlerle beraber değerlendirmek istiyorum. Kuyucaklı Yusuf bin dokuz yüz üç yılında bir kaymakamın bir köyde işlenen, hunharca işlenen bir cinayeti tahkik etmek için o köye gelmesiyle, yağmurlu bir günde o köye gelmesiyle başlar ve köyde cinayet işlenen odaya girdiğinde bir kadınla bir erkeğin cesetlerini görür ve onu asıl dehşete düşüren bu sahneden çok o iki cesedin, iki ölünün başında duran beş altı yaşlarında bir çocuğun sükuneti ve sebatıdır. Kaymakam bu olaya çok şaşırır ve onun kim olduğunu sorar. O yerde yatan iki ölünün, iki cesedin çocuklarıdır. O cinayete şahit olmuştur ve o cinayet esnasındaki boğuşmada parmağını kaybetmiştir. İşte Sabahattin Ali'nin bu ölümsüz eseri böyle çarpıcı bir sahneyle başlıyor. Sabahattin Ali bin dokuz yüz üç yılını anlatsa da bu kitabı bin dokuz yüz otuz yedi yılında yayınlamış. Kitabın hikayesi de ilginç. Sabahattin Ali bu kitabı Aydın cezaevindeyken yazıyor. Orada tanıştığı, yazmaya başlıyor veya tasarlıyor diyeyim, emin değilim ama hikayenin çıkış noktası orası. Orada tanıştığı Yusuf ismindeki bir karakterin gerçek hayat hikayesinden esinlenerek bu kitabı oluşturuyor yazar. Kitap ortaya çıktıktan sonra parça parça dergilerde, gazetelerde neşredilmeye başlıyor ve nihayetinde bin dokuz yüz otuz yedi yılında kitap olarak basılıyor ve o zaman da oldukça ilgi görüyor. O güne değin öyküleriyle dikkat çeken, edebiyat dünyasında yer alan Sabahattin Ali'nin bu ilk romanı olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bu kitabın bazı özel yanları da var edebiyat tarihi açısından. İlk dağa çıkma romanlarından bir tanesi. Bunun yanı sıra ilk kez e, köyden şehre gelen birisinin e, orada yaşadığı e, o yabancılaşma duygusunu, o adapte olamama duygusunu ve o yalnızlık duygusunu e, biz bu kitapta görüyoruz. E, o zamana değin yine böyle kasaba ve köy edebiyatı mevcuttu, yazarlarımız vardı. Bu o dönemin de popüler bir edebi türü bu. Fakat orada daha ziyade doğu-batı çatışmasını biz görürken gelişmiş, medeni, köylü, ilerici, gerici tarzında, geri kalmış tarzında bir bakışla bu kitaplar ele alınırken Sabahattin Ali'de bu tarz bir ideolojik yaklaşımın olmadığını görüyoruz. Sadece oradaki insanın ruh halini anlamaya yönelik e, tahliller yaptığını ve incelemeler yaptığını görüyoruz burada Kuyucaklı Yusuf üzerinden. Sabahattin Ali bu kitapta oldukça romantik bir üslup kullanmasına rağmen gerçekçi bir e, bakışla da kitabı ele aldığını söyleyebilirim. Özellikle kitaptaki diyaloglar e, çok canlıydı. Adeta bir filmi anımsattı bana kitabı okurken.
E, kitap zaten film veya dizi formatına çevrilmeye çok müsait. E, Türkiye'de bu tarz edebi eserlerden film veya dizi üretildiğine şahit olduk. Başarılı olanlar da oldu. Kuyucaklı Yusuf'un da yine böyle kaliteli bir eser olarak görsel dünyamıza da hitap etmesini gerçekten istedim bu kitabı okuduğumda. Sabahattin Ali'nin hayatında bazı dönüm noktaları var. Bunlardan bir tanesi de bir bursla Almanya'ya gidip orada eğitim görmesi. Orada sosyalist düşünceden çokça etkileniyor ve bu daha sonra kendisi için bir hayat görüşü haline geliyor. Eserlerinde de ezilmiş, dışlanmış, kenarda kalmış, sinmiş e, halk kitlelerini, insanları işlemeye başlıyor. Bundan dolayı da mevcut yönetimle çatışıp e, hapse girdiği dönemler oluyor. Çokça hapis yatan e, edebiyatçılarımızdan birisi, sürekli polisin takip ettiği ve nihayetinde de bir faili meçhule giden talihsiz edebiyatçılarımızdan bir tanesi. Bu kitapta da yine yetim bir çocuğun hikayesini okuyoruz biz. Kenarda kalmış, dışlanmış bir çocuğun hikayesini okuyoruz. Kitabın ana teması ezenler ve ezilenler diyebilirim daha doğrusu. Küçük bir kasabayı ele geçirmiş hem kaymakamlarla birlikte hem de oradaki feodal yapıda mal varlığıyla halka baskı kuran oradaki ne diyebiliriz ağalar oradaki kasabayı esir almıştır. Kendi çıkarları menfaatinde insanlara istediği gibi kötülük yapabilmektedirler ve halk buna karşı duramamaktadır. Yolsuzluklar, haksızlıklar göz önünde, hatta devlet desteğiyle, yani devlet kurumlarını temsil eden insanlarla alenen işlenmektedir. Böyle bir düzen içerisinde yetim bir çocuğun bu haksızlıklara karşı hem içten hem de dıştan verdiği tepkileri bir insanın tek başına da olsa onurlu bir şekilde bu kötülüklere karşı e, maalesef ki bedel ödemeyi göze alarak nasıl karşı durabileceğini görüyoruz. Ben bu kitabı okurken nedense aklıma hep Fatih Harbiye kitabı geldi, Peyami Safa'nın. Tabii bu iki kitabın farklı yönleri var. Oradaki karakterimizle, erkek karakterimizle buradaki Yusuf'un belirli yönlerden uyuştuğunu görüyoruz. Fakat diğerinde Batı-Doğu çatışması yer alırken burada ezilen ve ezenler aşk ekseninde, aşk penceresinde bizim karşımıza sunuluyor. Kuyucaklı Yusuf belki de edebiyat dünyamızın en romantik karakterlerinden bir tanesidir. Bu karakterin işleniş şeklinin daha sonra Türk sinemamızı da etkilediğini, Türk edebiyat, edebiyatımızı da etkilediğini, bu tarz karakterlerin daha ön plana çıktığını düşünüyorum. Yani az konuşan, kafasında bir doğru terazisi olan kendince ve bu doğruları için her şeyi yapmaya hazır, haksızlığa boyun eğmeyen, suskunluğuyla daha ziyade insanlar karşısında saygı uyandıran ağır karakterler bizim edebi dimağımızı da, görsel dimağımızı da çok yoğun etkilemiştir diye düşünüyorum. Sabahattin Ali bu kitabında sadece bir aşk hikayesi anlatmıyor. Dediğim gibi kültürler arası bir yabancılaşmayı da özellikle Yusuf üzerinden bize çok çarpıcı bir şekilde vermeye çalışıyor. Bunun yanı sıra küçük bir kasabada olsa orada insanlık tarihinin bir örneğini biz görüyoruz. Her zaman işte sosyalist düşüncesinin de etkisiyle tabii yazar bunu böyle almış. Fakat bunu söylemek için sosyalist olmaya gerek yok. Bütün inanç ve fikir düzlemlerinde bu böyledir. Hayatı kabaca ikiye bölmek istesek insanları, faydalananlar, zarar görenler, ezenler, ezilenler, yükselenler, düşenler, zenginler, fakirler diye her zaman iki keskin kutba ayırmak durumunda kalırız. Ki yazar da burada ideolojik bir pencereden ziyade e, bu kadim insanlık ne diyelim paradoksunu ele almış durumda. Çünkü siz e, hangi sistemi kurarsanız kurun, hangi düzen düzeni oturtmaya çalışırsanız çalışın, e, birçok şeyin önüne geçseniz bile bu ikisinin önüne hiçbir şekilde geçemiyorsunuz. E, belki de doğanın o çatışma düzeni, o, o evrim sürecindeki o çatışma düzeni, insanların alnına yazılmış bazı kara kodlar var. E, bu da onlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Sabahattin Ali'nin diline gelirsek oldukça güzel tasvirler yapabilen bir yazar. Bu kitapta da doğa tasvirleri özellikle coğrafyanın da müsait olmasından dolayı çok güzel ve çarpıcı bir şekilde okuyucuyu karşılıyor, okuyucuya keyif veriyor diyebilirim. Karakterimiz Aydın'ın Kuyucak köyünde yaşayan bir çocuk iken başına o felaket geldikten sonra Edremit'e gidiyor ki yazar kendisi de Edremit'te yaşamış. Zaten o bölgeyi çok iyi bildiğini biz e, köylerini, mahallelerini, yollarını, kültürünü anlatırken görüyoruz. Burada dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi yazarın yöresel dil kullanmamasıydı. Karakterleri konuştururken de yine İstanbul Türkçesiyle konuşturmaya devam etmiş. Bu kitaptan bir şey götürmüş müdür, getirmiş midir? Tabii kişiye göre değişir ama ben bir yöresel ağız e, duymak isterdim. O döneminde şahidi olduğu için bu kitapların. Zaten eski kitapları okumanın, yani tarih olarak geçmişteki kitapları okumanın çok güzel yanları var. Neredeyse bu kitap yazılalı yüz yıla yakın olmuş. E, o dönemdeki insanların doğal yaşayışlarındaki ihtiyaçlarını, belki teknolojilerini, belki eğlence şekillerini, kültürlerini daha yakından tanıma imkanı buluyorsunuz ve günümüzdeki kendi içinde bulunduğumuz ortamla, şartlarla, ihtiyaçlarla kıyasladığınızda çok ilginç farklı şeyler fark edebiliyorsunuz. Mesela o dönem insanların, gençlerin nasıl eğlendiğini, nasıl vakit geçirdiğini, zamanını nasıl değerlendirdiğini görünce günümüzdeki insanların bu bir şeylere bağımlılık hislerinin ne kadar boş olduğunu fark ediyorsunuz.
O dönemde kimsenin elinde cep telefonu yokken de insanlar yaşayışlarına devam edip bunu ihtiyaç olarak görmüyorlarmış. Fakat günümüzde insanlar bazı şeylerin kontrol dışı bağımlısı haline geldiklerinin maalesef farkında değiller. Bazen bir şeylerin bizi ne kadar etkilediğini anlamak için o şeylerden bir süre uzak durmak gerekir. Teknoloji de öyle. Mesela cep telefonunun bizim dünyamıza ne gibi bir etkisi olduğunu anlamak için bir hafta cep telefonunuzu bir kenara koyup kendinizi sorgulayabilirsiniz. Geçen gün bir konsere gittiğimde konseri sunan kişinin insanlara cep telefonunuzu çıkarın ve ışıklarını yakın, fenerlerini yakın dediğinde çıkan telefonları görünce şaşırdım yani. Herkeste bir telefon var ya, bu olmak zorundaymış gibi, artık insanın sabit donanımı imiş gibi bir yaklaşım, bir görüntü oluştu. Cep telefonu dediğimiz şeyler şirketlerin bize sattığı ve bunun üzerinden para kazandığı. Sadece cep telefonu değil, içindeki uygulamalar, internet. Yani bir cep telefonu aldığımız zaman biz belki onlarca, yüzlerce şirketi finanse etmeye başlıyoruz. Bunun ne kadar farkındayız acaba? Gerçekten insanlara anında ulaşabilmek, her an her şeyi hemen söyleyebilmek, iletişim anlamında bize bir kazanç sağlıyor mu? Veya iletişimde pratiklik sağlamak iletişimin niteliğini ne kadar etkiliyor? İnsanlar arasındaki ilişkilerimizi ne yöne e, eviriyor e, bu? Bunu bir sorgulamak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu tarz araştırmalar varsa e, bilemiyorum, okumak lazım. E, buradan da eski döneme ait kitapları okumanın böyle bir güzelliği olduğunu söyleyebilirim. Sabahattin Ali'nin diline devam edersek oldukça akıcı, anlaşılır bir dili var. Benzetmeleri çok şahane. Sabahattin Ali bu kitapta da öykülerindeki edebi lezzeti olduğu gibi aktarmış. Karakterler konusunda yine olumlu şeyler söyleyeceğim. Çünkü çizdiği karakterler figür olarak gerçekten ayağı yere basan şablon karakterler değildi. O kitabı okurken öyle bir karakterin olabileceğini, yaşayabileceğini hissediyordunuz. Gerçek karakterlerdi. Diyaloglar da hakeza öyle. E, bu anlamda da karakter var etme, yaratma anlamında da başarılı bir kitaptı. Kitabın konusuna çok ayrıntılı girmiyorum. Kuyucaklı Yusuf kaymakam onu evlat edinmek istediğinde kaymakamın karısının e, onu istememesinden dolayı aralarında bir gerilim olur. Fakat kaymakamın dirayetiyle evde kalmaya devam eder. Kaymakamın Muazzez isminde bir kızı vardır. Kız büyüdüğünde Yusuf'la aralarında duygusal bir bağ oluşur ve o küçük kasabada maalesef sonu biraz kötü biten bir hikayeyle karşılaşırız. Kitapta karakter konusunda bir tek eksik gördüğüm yer var. Kitabın baş kısımlarında bir anne ile kızın romana dahil olduğunu görürüz. Bu kişiler romanda belirli bir düzeye kadar işlenir. Hatta bir fonksiyonları da vardır, onu da icra ederler. Ama bir yerden sonra Özellikle o genç kız yok olur. Bir anda romandan çıkıverirler paldır küldür. Kız karakteri o kadar güzel ve gizemli iş-, işlenmiştir ki hep bir sır hissedersiniz onun arkasından çıkacak veya romanın sonunda bir şekilde o karakterin, o figürün daha efektif, daha aktif bir iş yapacağını düşünürsünüz. Fakat o karakterler bir anda romandan gittiler. Burada da sanki eksik kalmış bir nokta olduğunu düşündüm arkadaşlar. Ayrıntı vermiyorum dediğim gibi, çok da romanı olduğu gibi burada bir özet kıvamında söylemek istemiyorum. Biraz ilgi uyansın istiyorum. Sizler okuyun istiyorum. Okuduktan sonra zaten ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Kitabı okurken adeta bir film izliyor gibi hissettim kendimi. Bu anlamda da yazarın hayal gücü, düşündüklerini resmedebilme yeteneğine, kelimelerle resmedebilme yeteneğine hayran kaldım. Kuyucaklı Yusuf'u birkaç defa okumuştum öncesinde ama çok uzun yıllar olmuştu ki tekrardan iyi ki de okumuşum, birçok ayrıntıyı hatırlayamıyormuşum. Hem bir Türk filmi havası da katıyor bu kitap. O anlamda da nostaljik bir lezzeti var ki Türk filmi yapılmış. İzlediğimde çok keyif alamadım. Bir şeyler yapılmaya ciddiyetle roman ortaya konulmaya çalışılmış ama romanın heybeti karşısında sönük kalmış. İsteyen YouTube'da var. Onu da izleyebilir. Sabahattin Ali'nin bu kitabı ile ilgili, Sabahattin Ali ile ilgili söylenecek o kadar çok şey var ki maalesef bizim yerli literatürümüzde, özellikle YouTube'da, YouTube'a yüklenen literatürde Sabahattin Ali ile ilgili ne de bu eserle ilgili şöyle kapsamlı, bu işin ehli olan insanlar, bu işin akademisini yapan insanların şöyle uzun uzadıya konuştuğunu görsek de biz de açıp izlesek, Sabahattin Ali'nin hayatının çok ayrıntılı bir belgeselini gerçekten e, görsek de, YouTube'a yüklense de bu işin profesyonelleri tarafından biz de izlesek, birçok yazarın başka dillerde bu tarz belgeselleri var. Fakat kendi yerli yazarlarımızda her ne kadar yazınsal e, anlamda bir sürü eser olsa da görsel olarak maalesef böyle eserlere rastlamıyoruz. Hani keşke vakit olsa, imkan olsa da çeksek ama dediğim gibi bunlar çok profesyonel işler, ciddi röportajlar, ciddi emekler, ciddi sermaye gerektiren işler. Umarım yapılır. Bu anlamda YouTube'da çok büyük bir eksik olduğunun farkındayım. Biraz dağınık bir değerlendirme oldu. Amacım sizlere Sabahattin Ali'nin bu değerli eserini tanıtmak, dikkatinizi çekmek idi. Umarım bunu da başarmışımdır. Eğer videomu beğendiyseniz, kanalımı takip ederseniz memnun olurum. Yine beğeni tuşuna da basarak ve özellikle yorum yaparak işi daha keyifli hale getirebilirsiniz. Kuyucaklı Yusuf'un bu kitabını herkese tavsiye ediyorum. Bir dahaki kitap değerlendirmesi videomda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.